Ve kızıl süsü Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık Dalga dalga bayrağı Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanı Mezarını kazacağım Seni selamlamadan Uçan kuşun yuvasını bozacağım Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızını ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızınlığında ısındı. Savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum. Senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen. Söyle seni, oraya dikeyim. ların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.